Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Trial'da değil, Minecraft oynuyoruz. İşte din, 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 din. Evet arkadaşlar, yanlış yılda değilsiniz. iki bin yirmi yılındayız. Oyuna güncellemeler gelmiş şu anda. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi gerçek Minecraft. Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar, açıldı. Burada da bir şaşırtmaca yaptım. Arkadaşlar bu da ağlayan obsidiyen. İyi, sesi de çok ürkütücü. Arkadaşlar yeni zırhlar da gelmiş. Bakın. Saklanmalıyım. Saklanmaçta ben ebe olmayacağım. Saklambaç ben en kötüsüyümdür. Neyse ya. Şurada bir yatalım arkadaşlar biz. Evet arkadaşlar, bu ses şeyden geliyor. Şurada boğulmuş bir zombi var. Şimdi boğulacak o. O şimdi boğulacak, boğulmuş olacak. Bakalım. Evet, boğulmuş oldu. Arkadaşlar bu arada size birazcık bilmeyenler için program göstereceğim. Bakın. Buraya tıklıyoruz. Eğer Game Mode bir yazarsanız Game Mode bir hayatta kalma modunda olursunuz. Eğer Game Moda Game Mode sıfır yazarsanız yeniden yaratıcı moduna geçersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bekleyin. Hı. Dediğim gibi arkadaşlar bir de bekleyin. Heh. Bir de arkadaşlar, ama arkadaşlar bu programları yazmadan önce bu işareti koymanız şart, yoksa olmuyor. Yani time, örneğin arkadaşlar size göstereyim bak. Time set nine, yani time set nine yazıyoruz. Gördüğünüz gibi gece oldu. Ancak arkadaşlar bekleyin, yanlış yere girdim. Time set day yaparsınız. Yani şöyle time set day. O zaman da sabah olur. Arkadaşlar bu arada bakın. Bunu bir yerden çıkarttınız mı? Evet arkadaşlar, doğru bildiniz. Hello neighbor bıyıklı gaz musta. Oradan yaptım. Arkadaşlar bu arada bakın.
<laughs> Ya. Vay be. Burada da arkadaşlar Kur'an okuyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la. Üf. Burada da insana benziyor. Şuraya bir maske mi taksaydık? Bekleyin arkadaşlar. Maske yazayım bari şuraya, maske. Bu ne be? Serseri köylü flaması. Ay! Kafalar. Kafa. Heh. Stevie alalım. Lan. Gel lan şuraya. Heh. Ay. Ya böyle bir şey olur mu ya? Arkadaşlar bakın insana benzedi. Merhaba Steve. Nasılsın? Ben iyiyim, merak etme. Şunu merak ettim ya. Vay. Bu ne be? Çok güzel. Vay vay. İyiymiş. Tamam tamam. Neyse arkadaşlar, umarım bir... Arkadaşlar bu arada ben bulmacalar hazırladım. Onu da gösterip video bitireceğim. Bunu böyle açıyorsunuz. Hello Neighbor gibi ya. Arkadaşlar bu arada bazı bir tane bir şeyi yanlış yapmışım. Şuraya suya kazma atmıştım. Oradaki tabela onu gösteriyordu arkadaşlar. Ama evin içinde sandık vardı. Orada olta vardı. Ay. Ama yeter. İşte o zaman da onu alıp bacayı kıracaktık. Sonra da bana verecekti oynayan kişi. Ben de oraya kazandın yazacaktım. Bu olmadı. Ya! Evet arkadaşlar işte böyle öyle öyleydi.
Ayağım gitti Allah.
Aa burada da ama çok bıktım ya. Çok bıktım bak. Elmas.
Ne oldu anne? Ayağım ağrıyor. Ayağım ağrıyor.
Böyle. Evet arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Size çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Arkadaşlar bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Yorumlara yazabilirsiniz.